Efendim e, genel bir dinleyicimizin sualine namaza tam devam edemiyorum dedi dinleyicimiz. Bunun bir çaresi var mı? Var. Olmaz olur mu? Bir, her gün yüz defa istiğfara devam edeceğiz. Duaya devam edeceğiz. Ve bir de e, Hakikat kitabını yayınlamış bulduk. Kıyamet Ahiret kitabının ilk 30 sayfasını okuyacağız. Bir defa değil birkaç defa diyeceksiniz ki niye e, söylüyorsunuz onu? Mustafa Bey orada İmam-ı Gazali rahmetullahi teala aleyh ölüm anını anlatıyor. Kabir halini anlatıyor ilk sayfada. E, nefis oranın okunmasını hiç istemez. Daha doğrusu nefis ölmeyi istemez. Ölmeyi istemez. Allah Teala hani sonsuz olarak dünyada kalmayım son sonra kafir olmaya böyle kararlı Mesela çok kimse kafirlerin azabı ahirette niye sonsuz? İslam alimlerinden e, ona da cevap vermişler. Kafirler sonsuz olarak dünyada kalsa sonsuz olarak kafir olmayı aynı şekilde murat etmişlerdir. Azaplar da sonsuz olur buyuruyor. Dolayısıyla e, nefsin böyle bir durumu var, böyle bir özelliği var. E, eğer ölümden, kabirden onu ısrarla devam edince tırsar. Mesela dinleyicimiz üzülüyorum dedi. İman var ki üzülüyor. İman olmaz hatırına bile gelmez. Kılar zahirlerde falan filan der kendisine göre. İmanı var. E, dolayısıyla e, ne, e, şimdi ehl sünnet alimlerin işte derecesindeki alimlerden bazıları e, genel olarak ehl-i sünnet itikadına amel imandan cüz değildir buyurulmuş. Amel imanla cüz değildir. Yani bir parça değildir. İçki içen kafir olmaz. Zina eden kafir olmaz. Günahdır. Günahı büyüktür. Tamam. Ama bunları inkar etme diyecek kafir olmaz. Yani günah işlemekle bir kimse kafir olmaz. E, öyleyse günah işleyelim. E, öyleyse diye başlayıp da aynı günahı hafif alırsan, allah Teala'nın emrine hafif alırsan o tehlikeye girmeye başlar. Orası farklı. Kitaplarda bildiren hükmü naklediyoruz. Fakat Ahmet imandan cüz değildir hükmünü bildirmişler ama e, müştihid alimlerden bazıları namaz bundan istisna ittifak edilmemiş namaz konusunda. Bu ne demek? O şu demek. Namaz eşittir iman demektir. Yani namaz imandandır. İman varsa namaz kılar yoksa kılmaz. Bu kadar tehlikeli mi? Evet. Bunun için İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri bir kimse... Namaz vakti girdiği zaman Hz. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bugün insanlar daha böyle hafifletmişler o ifadeyi. İşte namaz vakti girdiği zaman namaz kılmazsa, üzülmezse, onu kaza etmeyi düşünmezse kafir olur. Hatta İmam Ahmet bin Abel Hazretleri bu kimsenin diyor, cesedi öldüğü zaman Müslüman mezarlığına da konulmaz. Böyle ağır ifade var. Çünkü dayandığı deliller var. Bir hadis-i şerifte açık net. Müslüman namaz kılar. Müslüman olmayan kılmaz buyuruyor. Bunu üç kabul etmiş. Ona benzer bazı hadis-i şerifler var. Es-salatu hadis-i şerifi de var. Dinin direği namazdır. Ve namazda bütün güzellikler vardır. Namazın güzelliği, mesela diğer ibadetlerin güzellikleri farklı ama namazın aynı kutsallığı, güzelliği şeyi kendindendir buyuruluyor. Kendindendir buyuruluyor. Ve allah Teala Peygamber Efendimiz'i Miraç'ta yedi kat gökü, cennet, cehennemi gösterdi. Zatını gösterdi. Miraç gecesi. Peygamber Efendimiz'e dua etti. Ya Rabbi ümmetimden buna bir pay ver. Allah-u Teala tamaması emretti buyuruyor. Her ne kadar dünyada Allah-u Teala'yı görmek şartlar müsait olduğu için mümkün değil ise de namazda görür gibi bir hal hasıl olur buyuruyor. Efendim herkes mi e çalışır dedin sen o derece uğraşırsın herkes kapı herkese açık. Yani çalışana. Efendim ben işte bir gün yaptım da ondan sonra olmadı vazgeçtim falan. E sana bir şey olmaz arkadaşım hiçbir şey elde edemez sizden. Diğer işler de öylesindir. Dolayısıyla namazın güzelliği kendindendir ve imandandır diyen, diyenler var. Bunun içinde de e, nefsin en çok olduğu ibadet namazdır ve namazın da secdesidir. Niye? Benim gibi adam yere kapanıyor, alnını yere koyuyor. Bunu nefsi hiç kabul etmiyor. Nefis bunu kabul etmiyor. Ya bunun canlı örneklerini aynı şekilde bu. Oraya gerek yok. Hüseyin Hilmi Efendi, Rahmetullah Halide, o zaman Fatih'te oturuyorduk, hayattalardı. Tekerete falan yok, Türkiye gazetesi var, Türkiye gazetesinde çalışıyoruz. O zaman buyurmuşlar ki, e eskiden nefsi tarif etmek zordu kardeşim buyurmuşlar. Şimdi kolay buyurmuşlar, sokağa çık, her gördüğün insana mücessem, cisimleşmiş nefsi. Öyle adam niye sinyal çaktın? Niye aynı şekilde kornaya bastın? Niye benim önüme geçmeye kalktın? Niye bana yol vermedin? O tabancayı çıkarıyor, bıçağı çıkarıp Baldır, güldür falan. Ha mücessem nefs işte. Niye? Benim gibi adamın önüne nasıl geçersin? Benim gibi adam ana sanki de kornayı çalarsın. Benim gibi adam aynı şekilde niye sellekleri yaparsın falan tabii. Ya e adam aynı şekilde firavun. Benim gibi adam diyor çünkü. Benim gibi adam diyor. Mücessem nefs. Dolayısıyla böyle Nefsi tepesinde olan bir kimse namaz kılamaz. Niye? Benim gibi adam yere kapanır mı diyecek tamam mı? Yere kapanır mı? Sıra mıra falan koysanız falan filan diyecek adam. Ayakkabı ile şeyle papazların ancak Hristiyanların kiliseye gittikleri gibi falan diyecek. Dolayısıyla e, nefis şimdi e, bu dinleyicimizde onun imanını çalmak için yükleniyor. En büyük handikapta namazdan soğutursa Namazdan uzaklaştırırsa daha kolay başlayacak bunu. Niye? Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki namaz fahşadan yani bütün kötülüklerden insanı alıkoyar. Namaz alıkoyar. Ve e, şimdi kitap okunmadığı için böyle el üstüne talimlerin kitaplarından nakil yapanlarla dinlenmediği için zannediyor ki kadını erkeği namaz kılarsam sevap olur. Kılmazsam bir şey olmaz zannediyor. Öyle değil o ya. Yani ben Müslümanım diyen bir kimse bir namaz vaktinde namazını kılmazsa erkek olsun kadın olsun bunu kaza etmezse hemen kaza etmezse kaza etten sonra tövbe etmezse kılmadığı bu namaz vakti her namaz vakti gittik de mesela 5 midir bunun aynı şekilde günahı? 5 beş kere 5 beş, 25 olur. 25'i 25 ile 25 çarp. Çıkan rakamı tekrar kendisiyle çarp. Katlarıyla aynı şekilde artarak gider buyuruluyor günahı. Artarak gider günahı. Yani namazı kaza ettikten sonra ayrıca tövbe istiğfar da etmek lazım. Buyur. Bir iki üç diye gitmez yani. ya. Bir iki üç diye gitmiyor. Öyle bir durumu söz konusu. E şimdi e, dolayısıyla namaz bu kadar önemli mi? Evet namaz bu kadar önemli. Namaz bu kadar önemli. E şimdi bu kadar aynı kıymetli bir cevherin de Allah Teala rahmet eylesin. Evvel abiler evet, anlatırlardı. Hep anlatırlardı. İşte şöyle bir cevher. ne kadar para verirsin? İşte şu kadar para verirsin. İşte onun üstünde daha kıymetli, daha kıymetli falan filan deyince e, adam onun e, hani nerede saklasın, nerede yaparsın Adam onun içinde kasal alıyor, bilmem götürüyor, bankada ayrı bir şey tutuyor, bilmem ne yapıyor falan filan değil mi? Hemen bile bunu ballandıra ballandıra anlattan sonra. E peki buyuruyorlar iman. Ya o elmasla bilmem zümrütle falan kıyas kabul edilmeyecek dedi. Çok kıymetli bir cevher. Onun da hırsızı yani baş düşmanı nefis ve şeytan. E ondan koruman lazım. Nasıl koruyacaksın? En üstüne talimlerin kitaplarını okumadıkça şey koruyamazsın. Bunun için zaman zaman aynı şekilde Kıyamet ve Ahiret kitabının ilk 30 sayfası ve hemen hemen her günde e, İmam Rabbani Hazretleri mektubatını okumak lazım. Peki İmam Rabbani Hazretleri mektubatını okumak eğer ne sağlar anlamıyorum. Anlama. Çünkü hal ilmidir o. E, anlamada lazım diye Her gün gelir e, şeyim varsa nasibim varsa merak etme onu da anlarsın. Eee istilasını arttırır buyuruyor. Mektubat okumak. Nefse her gün, her gün bunlar söylendikçe, çünkü imanı var. Onun için Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki müminlere nasihat et, müminler nasihat, müminlerin nefsi nasihat dinler buyuruyor. Cenab-ı Hak şimdi iki yer yaratmış. Bunu açıkça da peygamberler ile bildirmiş. Birisi cennet, birisi cehennem. Bu ikisi sonsuz olacak. Buraya girenler de sonsuz kalacak. Cehenneme giden de sonsuz, cehennem kendisi sonsuz, içine girenler de sonsuz. Cennete cennet sonsuz, cennete girenler de sonsuz. Peki buraya giden yol dünyadan geçiyor. Ne götürüyor? Senin amelin. Ya cehenneme götürüyorsun ya da cennete. Nefis seni cehenneme sürüklüyor. Ama işte şöyle olursa ama böyle diye başladığı zaman nefis söylettiriyor. Dikkat et kendine. Tehlikedesin. Bir şey söylendiği zaman veya kitapta bir şey okunduğu zaman öyle ancak şey maille veyahut da mesajla e, gönderiyor. E, siz işte Türkiye'de size böyle yazmışsınız ama siz radyoda böyle anlatmışsınız ama siz televizyonda böyle anlatmışsınız ama ama ha. o zaman arkadaşım otur kendini sorgula. Sen bu amalarla bir yere varamazsın. Bir kere ehlüsüne talimlerinin ehlüsüne talimlerinin e, gerçekten Resulullah Efendimizin ve Vesselam varisi olduğunu kabul etmediği müddetçe o zatların kitaplarını okuduğun zaman da, da aynı şekilde bir şey anlamazsın, istifade edemezsin. Yolunu yine sapıtırsın. Y yine sapıtırsın. Ha, onları Allah falan gönderdiği çok büyük bir nimet olarak kabullenir. Buyurduklarında aynı şekilde onlara inanır. Onu da hayatına geçirmek için başlarsan bak senin ufkun da değişir, anlayışında değişir. Ondan sonra amellerin de değişmeye başlar. Mesela ben, ben dikkat ettim Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hazırladığı yayınladığı kitapların yani içini doldurmuşlar zaten de kapaklarına bile bir şey yazmış. Kapakların arka tarafında istiğfar istiğfar istiğfar. Ha o zaman anladım ki bu asrın ilacı istiğfar. Ama ya amasın falan yok arkadaşım cebinde telefonum var yani eskiden televizyon deniyor televizyon şimdi artık çocuklar böyle bak televizyon açanları görünce yaşlılarına inecek değil vasıtası olarak görüyorlar tamam. tamam. <laughs> Orunlar var falan, televizyona falan baktıkları yok yani. E, çünkü gereği yok. Cebinde duruyor çünkü. Cebinde duruyor. E, her şeye onunla ulaşabiliyor. E, bu kadar aynı şekilde nefsin istedikleri var. Bu kadar nefsin istedikleri var. Şeytan bile aynı şekilde nefsin yanında e, çok çok ehven kalıyor buyuruyor kitaplarda çok çok. Bir de o mücessem nefs haline gelen din adamları bilmem neler falan onlar olunca artık din diye şeye de gerek yok. Efendim başkasının İslamiyeti bozmasına da gerek yok. Din adamı kılığında daha çok zarar veriyor. Hani Emre abiler de Allah rahmet eylesin hep madde ee, Değişik değişik şekillerde. Mesela büyüklerden bir saat bir gün e, camiye geliyor falan bakıyor. Kürsüde bir vaiz konuşuyor. Şeytan da sırtını e, o e, camide işte direğe yaslamış onu dinliyor. O zat şaşırmış demiş hayırdır demiş şey oturuyorsun demiş dinliyorsun. Niye demiş aynı şekilde demiş insanlar aldatmak için uğraşmıyorsun. Sus, demiş Bak demiş bu demiş benim bilmediklerim de söylüyor bundan öğreniyorum demiş. Yani. Benim yapmak istediğim çok çok fazlasını bu yapıyor. Vaiz yapıyor bunu. Kürsüdeki. Kürsüdeki yapıyor demiş. Kürsüdeki daha de çok aynı şekilde yapıyor. Dolayısıyla biz böyle bir zamandayız. Böyle bir zamandayız. Peki bu dinleyicimiz istifara devam etsin sadaka versin. Ve bir Fatih üç ihlas okusun. Bir Fatiha, üç ihlas Bu herkes için ilaç. Bir Fatiha, üç İhlas. Üç İhlas. Fatiha'dan önce üç salavat, üç İhlas'tan sonra da üç salavat okuyacak. Yani Fatiha başlamadan önce üç salavat, yalnız Besmele, Fatiha. Sonra Besmele çekerek üç İhlas. Ondan sonra da üç tane salavat. Salavatlar da Besmele çekilecek mi? Çünkü bazıları takılıyor. Kitap için yoksa çekilmeyecek. En öncesinde de istiğfar. İstiğfar. Ondan sonra... Ee, Saadet-i Ebediye'deki büyük alimler başlığında bir şiir var. O şiiri okuyacağım. On sonra bitirdikten sonra Ya Rabbi okuduklarımdan hasıl olan sevabı. Bu şiirde ismi geçen zatlara Nebi Sıddık Selman Kasım Cahfer Bistami diye başlıyor. Sadece o satırda Nebi Resulullah Efendimiz Sıddık Hazreti Ebu Bekir, Kasım e, ca, e, şey Sel ca, e, Selman e, Selman-ı Farisi Hazretleri on sana e, iki gelen Hazreti Ebu Bekir, Radiyallahu anh Hazretleri doğru, devam ediyor yani. Burada ismi geçenlerin ruhlarına hediye ettim. Bunların hatırı ve hürmetine Ya Rabbi ne derdim var? Ya bir namazı beş vakit namazı kılmak istiyorum. Veya aynı şekilde başında bir sıkıntı var, bir derdim var. Bir böyle bir sıkıntı var Böyle bir kocamdan var Hanımımdan var Evladımdan var Komşumdan var Onlar vesileyle dua ediyor Dert değil de bir istek de olabilir mi? Bir ev istiyorum mesela O da olur canım Bir ev istiyorum ee, Şimdi seneler önceydi Tekeret eski binasındaydık ee, Canlı yayında haberlerde Şeyde bu Urfa mıydı, Diyarbakır mıydı, neyse. Birisi baktım, o zaman şey, at koşulları hala yapılıyor ya. He. Yaşlı bir adam. Onlar yapıyor falan. Muhabir soruyor, amca ne yapacaksın bana? İşte kazanacağım diyor. Kazanca ne yapacaksın? Bir karı daha alacağım diyor. <laughs> at, at, yarışı oynuyor onun için. Onun için at yarışı oynuyor. <laughs> e şimdi, hani maksudun mağmudun ya. Adam o yaşa gelmiş, hala yönü dünyada. Dünyada. Allah-u muhafaza buyursun. Dolayısıyla, dolayısıyla e, yani böyle bir talep değil, böyle bir evdirsin, hayırlısıysa araba dersin, isteyebilirsin. E, Bunları allah tarafından Teala isteyebilirsin. E, efendim işte hani haşa, e, böyle önüne mi konacak? Hayır değil. Cenab-ı Hak duanı kabul edince sevkleri yaratır. Çünkü ben e, işte İstanbul'a gelip Fatih'te oturduğum zaman amaydı, kızının eviydi. Onda oturuyordum falan. Allah rahmet eylesin. Salih amca, Salih ismi. Ee, bir şey dedi o zaman. İnşallah dedi buradan dedi kendi evine gidersin. Hı. Ya biz maaşla çalışan Adamı öğretmendik, tamam gazeteci olduk. Maaşla Pek mümkün görünmüyor. Değil. baktım bile ya inşallah nasip falan. Ya ben oradan kendi evime gittim biliyor musun? <laughs> Adam güzel dua etmiş Tabii de, peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.